Çocuk istismarında destek ve izleme. Çocuklarla ilgilenen her birey, onları istismardan nasıl koruyacağının temellerini bilmekle yükümlüdür. Çocukların korunması sadece bireysel değil, aynı zamanda toplumsal bir sorumluluktur. Eğitimciler toplumun ayrılmaz bir parçası olduğundan, çocuklara yönelik kötü muamele ve istismarla mücadelede toplumun çabalarına öncülük edebilir. Sürekli çocuklarla iletişim halinde olan ve çocuk eğitimiyle ilgili bilgi ve deneyim sahibi öğretmenler bu süreçte hayati bir öneme sahiptir. Mağdur çocuğu fark edebilme, ona doğru bir yaklaşım sergileme, adli bildirimde bulunma gibi sorumlulukların yanında, istismar mağduru çocuğa yönelik okulda bir destek ve izleme yaklaşımı sergilemek de en temel sorumluluklar arasındadır. Unutmayın, istismar sonrası destek ve izleme yaklaşımı sergilemek yalnızca rehber öğretmenler ve okul yönetiminin sorumluluğunda değildir. Tüm öğretmenler bu sürecin en temel bileşenidir. İstismar sonrasında eğitimine devam eden bir öğrenciye nasıl davranmalıyım? Okul idaresi ve rehberlik ve psikolojik danışma servisi ile işbirliği yaparak eğitim sürecine devam eden öğrenciye yönelik destek ve izleme programı oluşturun. Gizlilik ilkesine saygı gösterin. İstismar olayını okulda bu konuda sorumlu kişiler dışında başka kimseyle konuşmayın. Öğrencide gelişen bilişsel, gelişimsel ve akademik problemleri göz önünde bulundurun. Eğitim ve iletişim süreçlerini öğrenci gereksinimlerine göre düzenleyin. Öğrencinin istismar ve ihmal edilmiş bir çocuk olarak diğer çocuklar tarafından etiketlenmesini önleyecek ve haklarını göz önünde bulunduracak şekilde iletişim kurun. Öğrenciye süreç boyunca her zaman destek olun. Gereken her durumda sizinle rahat bir biçimde iletişim kurmasını sağlayın. İlgili birimlere intikal eden süreci takip ederek olayın örtbas edilmesini engelleyin. İstismar sonrası çocuğun psikolojik tedavi görmesini sağlayın ve süreci takip edin. Sosyal ve duygusal olarak öğrenciyi desteklemek amacıyla okul içinde etkinlikler organize edin. Unutmayın, her türlü çocuk istismarı ve vakasında ne yapabileceğinize ve öğrencilere nasıl destek verebileceğinize ilişkin okul rehberlik ve psikolojik danışma servislerine, Milli Eğitim Bakanlığı İl Rehberlik Araştırma Merkezlerine, üniversitelerin çocuk koruma merkezlerine, Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu İl Müdürlüklerine başvurabilirsiniz. O konuşmuyor olabilir. Sen izle ve tam destek ol.